Manzara harika ancak şu an şeylerden dolayı.
Thirty-eighth.
Ah, thank you. Burası da Bokan'ın tuvaleti. Manzaraya bakar mısınız? Bokan'ın tuvaletinde Angela ile karşılaştım. Daha önce İskoçya'da denk gelmiştim. Bu çok güzel bir uygulama. Mesela biriyle randevuya çıktıysanız ve kendinizi randevuya dair iyi hissetmiyorsanız ya da ne bileyim tehdit altında falan hissediyorsanız ve benzeri, e, bu şekilde Hi Angela diyerek, e, şeyde, e, ask for aslında Angela diyerek yardım isteyebiliyorsunuz bu şekilde. Manzara harika ancak şu an şeylerden dolayı tam olarak göster- gösteremiyorum. Yansımalardan dolayı, camlardan dolayı maalesef. otuz sekizinci kat Novotel'in e, Bokan adlı restoranı, barı. Bakalım neler sipariş ettik. Ay bu arada zeytinler gerçekten çok lezzetli. Neyse. Hmm. Gerçekten kıtır kıtır böyle. Harika. Özellikle bu manzaraya karşı böyle dört buçuk sterlin gayet uygun. Çünkü normalde bu manzaranın kendisi bu paraya değer gerçekten. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an e, London e, Bridge tam karşımda. <laughs> Pardon, Tower Bridge. Sonra şu Shangri-La, e, London Eye, hepsi. Evet, şimdi truffle, <laughs> truffle e, chipsimizi bir deneyelim.
Hmm. Gerçekten çok bariz şey tadı var. Evet, trüfül tadı var böyle. Hmm. Bu arada sosu çok fazla tabii ki yanında getirdikleri. Hmm. Hangi yağ kullanmışlar bilmiyorum ama umarım <laughs> iyi bir yağ kullanmışlardır. Bu arada gerçekten bayağı lezzetli. Yani bu, bu şekilde bu manzaraya karşı böyle bir yerde dokuz buçuk pound'a kesinlikle değiyor. Geldi on beş yetmiş pound. Ee, bunlar al-, şeyler dört buçuk ve dokuz buçuk benim aldığım ürünlerin fiyatı. O şeymiş meğersem. Ee, vergisiz fiyatıymış. iki otuz üç de vergi. Sonrasında onun üzerine de bir yetmiş beş şey bedeli ö-, e, yüklenmiş. Servis bedeli toplamda, e, on beş yetmiş beş euro ola-, olarak da sanırım on sekiz buçuk on dokuz euro falan. Bu şekilde. Yani aslında bu, bu manzaranın bedeli. Evet. Şimdi bu arada kalkmadan önce, <laughs> kalkmadan önce hemen bir şey söyleyeyim. Ee, yani buradaki ödemelere ilişkin, kartlara ilişkin. Şimdi benim iki tür, çeşit kartım var. Biri Visa kartım, biri de normal. Bu hani Türkiye'de maaş kartı denilen, e, kart. Bazen bazı yerlerde Visa kart kabul ediliyor ve diğeri reddediliyor. Bazen bazı yerlerde de tam tersi Visa kart reddedilirken normal maaş kartım kabul ediliyor. Mesela burada Visa ile ödeme yapamadım. E, ancak ben maaş kartımla ödeme yap-, yapabildim. Evet, tu-, tuhaf bir durum. Ee, neye göre oluyor bilmiyorum. Hatta sanırım ben az önce, e, bugün, e, top up yaparken de Oyster kartıma para yüklerken de aynı durum oldu. Visa kartımla ödeme yapamadım ancak diğeriyle oldu. Yani normalde tam tersi olması gerekiyor diye biliyorum ben ama enteresan bir durum. Evet, geldi asansörümüz. Şimdi evet, otuz sekizinci kattan bye bye Bokan. Hı hı. Fotoğraf makinamla falan böyle.
Tabii diğer odalara falan gitmek için kartınızı kullanmanız gerekiyor. Elinizi kolunuzu sallayarak şey yapamıyorsunuz. Gidemiyorsunuz. Sadece Bokan'ın açılış saatlerine özel, Bokan'a özel kartsız gelebiliyorsunuz üst kata bu şekilde. Gelmek isteyenler için spa da en alt kattaymış bu arada. Uh, zero? Zero? Ay, okay, thank you. Burası böyle otelin giriş kısmı, Novotel'in. Bu şekilde gösterelim. Burada şemsiye kiralayabiliyormuşsunuz bu arada. Ee, iki gün için iki pound ödeyerek. Buradan da Uber çağırabiliyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama. Sevdim. Evet. Şimdi buradan da çıkıyoruz artık. Bye bye Novotel. Böyle. Şurası da benim e, kaldığım otel. E, Britain International. Hemen karşısına karşı karşıyalar. E, tabii ama fiyat farkı bayağı büyük. Bayağı bayağı. Şimdi mesela buranın şöyle gösterelim. <laughs> Novotel'in e, en ucuz od- odası yüz yetmiş e, pound'dan şeye baş, e, başlıyor şey için ama yüz yetmiş pound'da üye, e, ne derler, member, e, üye olanlar için, değillerse yüz doksan birden başlıyor. yüz doksan bir sterlinden en ucuzu. Ben e, şu British Britain International'da geceliğin <laughs> elli üç euro verdim kahvaltı dahil. Ki Novotel'inkinde kahvaltı dahil değildi. Onu ekstra almanız gerekiyor. Öyle. Şimdi.